Bu bölgede dikkatimi çeken bir konu Bask'ta. Köprü için uzaklaştığımda da Biskay'a doğru dikkatimi çekmişti. Manavlar lüks. Böyle bir ya manav zinciri bu ya da bilmiyorum hepsinde o anlama mı geliyor? Meyve sebze satan yerler baya böyle ayrılmış diğer marketlerden ya da bakkallardan lüks bir şekilde bunlardan çok var. Bu arada Bilbao Merkez Tren İstasyonu'nun yanındayız. Aşağı doğru Nervion Nehri'ne kavuşacağız. Oradan da Old City'ye, eski şehre geçeceğiz. İşte yine kendine özgü sanatseverliğiyle Abando semtinde Bilbao Merkez Tren İstasyonu'nda muhteşem bir yapıdayız. Ünlü duvar vitrayıyla Abando Tren İstasyonu.
Ya, uno, dos y tres.
Arando, Cascovaya, Nervion'un ayırdığı iki semt önemli. Tren istasyonunu gördünüz. Old Town'a doğru gidiyoruz. Ama böyle hani nehrin iki yakası var, bir köprü var şeklinde değil Bilbao. Bilbao halici çünkü burası. İklimi çok yumuşak, pek çok köprüyle birbirine bağlanan nehrin iki yakası ve kalabalık. Hani şimdi biraz bulutlu bir hava ama oldukça kalabalık. İspanya'nın gördüğüm en hareketli şehirlerinden biri diyebilirim Bilbao için. Evet, Old Town'a doğru yavaş yavaş yürüyelim, zaten belli oluyor. Bir turist akını var o tarafa doğru. Plaza Nueva'ya gideceğiz, yeni meydana. Eskiden o ad verilmiş yeni meydan diye.
Çok da büyüyememiş Bilbao. İyi ki de büyüyememiş çünkü gördüğüm kadarıyla tepeler sınırlar çizmiş. Oralarda şehri korumuş, yapılaşmamış tabii. <laughs> Gerçi İstanbul'da falan tepeleri çok mesela dinleyen yok. Oralarda yapılaşıyor ama burası kendi özünü koruyarak kalmış. Bir yandan çok farklı bir modernleşme, klasiği koruyarak. Bilbao hiç yani İspanyol diğer İspanyol şehirlerinden çok farklı. Onu açık söyleyeyim. Bask burası tabii farklı bir bölge. Hani biz Baskız, İspanyol değiliz. Biz Katalanız, İspanyol değiliz. Bu tartışmalar, konuşmalar zaten hep bilirsiniz vardır İspanya üzerinde. O yüzden Bilbao bir örnek olarak, Bask örneği olarak mutlaka görülmeli. Farklı bir renk İspanya'da. İşte Aziz Nikola'nın hemen arkasından Plaza Nueva'ya giriyoruz. Eski tarihi beklerken birden böyle modern. İşte Bilbao'nun karakterini tam yansıtan bir anı izlediniz. Devam edelim.
Rehber kızımız sıraya dizmiş ekibini, grubunu. Plaza Nueva'da anlatıyor meydanın özelliklerini. Plaza Nueva, yeni meydan. Evet, tipik bir İspanyol meydanı aslında. Hani Bask şehri olmasına rağmen Bilbao, benim Barcelona'da Real Meydanı'ndan, Madrid'de de Güneş Meydanı'ndan, Del Sol'dan hatırladığım kemerli. Burada 64 tane kemer var binaların altında. Koridorları bezeyen, süsleyen diyeyim. Çünkü arkasındaki kafeler o kadar güzel görünüyor ki, restoranlar ve kafeler. İşte tam bir sosyal meydan. Bilbao'lar akşam iş çıkışlarında özellikle buraya gelip burayı şenlendiriyorlar. Gündüz de öğle arası özellikle sandviçlerini alanlar böyle hemen kenarlarda yiyorlar, bilirsiniz. Avrupa'da böyle bir öğlen arası alışkanlığı vardır. Aslında burası Bask, dediğim gibi biraz karakteri farklı. Gezdikçe Bilbao'da görüyorum. Tam bir İspanyol karakteri var diyemem ama bu meydanda Plaza Nueva'da böyle bir İspanyol havasını derinden hissettim. Hem kafe var, restoran var, hem de ev yukarıları. Çünkü çocuk pembe pijamasıyla çıktı az önce. Evet, tam şuradan. İşte pembe pijamasıyla. Demek ki buralar ev. Çünkü ofiste pembe pijamayla dolaşmazsın genelde. Yani dolaşmasan iyi olur. Şu Bask mutfağına ayrı bir bölüm mü çıkarsak buradan? Aman aman aman. Aman aman. Çıktığımız yere bakın. Sokak kesişimindeki estetiğe bakın.
Aman aman, sokak arasında halkın takıldığı lokal atıştırmalık yerler. İşte içeride. Rahatsız etmeyelim, etini kestiriyor, yemeğini yiyor.